Merhaba arkadaşlar. Altu Bilişim Robotik'ten ben Tuğba Saray. Arduino anlatımlarına dördüncü videomuzla devam ediyoruz. Arduino kartlarını daha kolay kavrayıp proje oluşturabilmek için bir eğitim kiti tasarladık. Bu kiti yanında bulunan header'lar sayesinde Arduino Uno ve Arduino Mega üzerine takarak her iki devrede de kullanabiliriz. Kit üzerinde display, buzzer, buton, pine bağlı led, röle, rölenin çıkışına bağlı bir led mevcuttur. Rölenin çıkışına bağlı led'i kullanmak için rölenin aktif olması gerekmektedir. Resimlerde kitin Arduino ile birlikte görünümü ve Arduino ile takılmış şekli görünmektedir. Bu kit üzerinde bulunan birimler ile yapacağımız projeleri her birim için ayrı ayrı gerçekleştirebileceğimiz gibi yazılımda kendi aralarında kontroller yaparak daha karmaşık projelerde yapabiliriz. Örneğin led'i belli aralıklarla yakıp söndürme, butona basıldığında led'i yakma veya butona basıldığında röleyi sürme gibi projelerin yanında, butona her basıldığında display üzerindeki sayıları artırabilme ve belirli bir sayının üzerine çıktığında röleyi aktif etme ve aynı anda uyarı için buzzer'ı istediğimiz melodide çaldırabilme gibi projeleri gerçekleştirebiliriz. Bu uygulamaların bazılarını ilerleyen videolarda hem donanım hem de yazılımı inceleyerek gerçekleştireceğiz. İyi çalışmalar.